Merhaba, merhaba baboş, hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sağlığı, sağlığına duacıyım. Saç tıraşı olmaya geldin. Tamam, hemen geç böyle babacığım. Hemen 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 hallederiz, sen merak etme. Saç biraz da böyle sakalları falan düzeltelim. Tamam, tamamdır. Sen hemen merak etme babacığım benim. Şöyle bir enseyi de şöyle usturayla alayım. Bak orijinal. Hakiki berber usturasıdır bu. Öyle şeyimiz yok. Bir de ben e, usturayı eski usulle şeyini bileylerim. Jiletini. Tabi tabi. Her ne kadar modern görünsek de Alaturka işleri de severiz. Sen rahat ol baboş. Evet. Tamamdır, şöyle. Biraz yakın geleyim. Şöyle şuraları da hemen alalım. Tamamdır. Tamamdır. Rahatın keyfin yerinde. Vallahi keremine şükür. İyi diyelim, iyi olalım. Nasıl iyi olacaksak? Bir de sen söyle, nasıl iyi olalım? Ya ne bileyim, elle tutulur bir yanımız mı kaldı? İnsanın canı sıkılıyor ama yani yapacak da bir şey yok. Pardon diyoruz. Şöyle malzemeleri bir açarken hafif aşağıya doğru bir dökme olayı oldu. Kusurumuza bakmayasın baboş. Ben hemen şöyle bir maskemi takayım. Hijyen çok önemli.
Ya hijyen dediler, maske dediler, maymuna çevirdiler bizi ya. Yok omikronmuş, yok deltaymış, yok ultra delta, telefon markası gibi her sene yenisi çıkıyor, her sene yenisi çıkıyor. Yani anlamadım gitti yani bu. Bu varyantları takip edemez hale geldik. Üçüncü doz, dördüncü doz, beşinci doz, onuncu doz. En son bininci dozu vuracağız yani hepimizi şeye çevirdiler ya, kevgire çevirdiler. Neyse kardeşim ya. Ya işte onun için diyorum ki yani elle tutulur bir tarafımız kalmadı. Sağlık desen sağlık da öyle. Ee, şeye bakıyorsun. Ekonomi desen Allah'a emanet. Vallahi Allah'a emanet yani. Ya geçen gün televizyonda bir tartışma programı. Adamın isminin başında ünvanı var. Ünvanı ne biliyor musun? Profesör doktor. Ünvanı bu. Bak, profesör doktor. Altında akademisyen. Yani öğrenci yetiştiriyor üniversitelerde. Bu adam nasıl aldığını bilmiyorum. O da bir muamma. Çünkü dinledikten sonra birebir canlı dinledim yani. Kulaktan duyma değil, kendim bizzat dinledim. Adam profesör. Ya profesör. Olmuş, nasıl olmuş o da belli değil. Çıkmış diyor ki elinde de böyle bir veriler var. Bir şeyleri not etmiş. Böyle bakıyor oradan. Evet. Ee, Hollanda'da benzin bir nokta seksen dokuz euro. İngiltere'de benzin bir nokta kırk dokuz euro. Almanya'da benzin bir nokta altmış dokuz euro. İşte birkaç tane daha ülke sıralamış. En son diyor ki Türkiye'de benzin sıfır nokta seksen dokuz euro. Yani bu adam profesör, doktor ünvanı var. Akademisyen ve öğrenci yetiştiriyor. Ve kıyaslamayı, yani düşünebiliyor musunuz? Kıyaslamayı euro üzerinden ve onların para birimiyle birlikte bizimkini de aynı şekilde hesaplıyor. Yani alım gücünü nereye koyuyor bilmiyorum. Yani alım gücü diye bir olay var değil mi? Alım gücü dediğimiz olay senin asgari ücrete ödediğin miktarla sen benzinciye gidip kaç lira benzin alabiliyorsun?
Almanya hükümetinin verdiği asgari ücretle o işçi o aynı benzinliğe gidip kaç litre benzin alabiliyor? Bunu söylemiyor. Kalkmış diyor ki işte biz bu ülkelerin gerisindeyiz. Lan, lan bırak git. Adam yani sinir olmamak elde değil ya. Neyse kardeşim işte ya anlatıyoruz anlatıyoruz işte biz de. En son başımız belaya girecek bu işlerden yani. Anlata anlata. Ya böyle bir şey var mı ya? Ya, ya, ya anlamadığım nokta sen bunu yani karşındakine yedirdim diye, yutturdum diye eve gidip nasıl rahat uyuyorsun ya? Yani böyle bir şey ben bilmiyorum yani bilmiyorum. Nasıl oluyor, nasıl ediyor anlamıyorum ya. Yani gerçekten, gerçekten Allah sonumuzu hayretsin. Yani hakikaten, hakikaten yani bilmiyorum bu işin sonu nereye varacak. Bu işleri ya nasıl olacak bilmiyorum hiç. Makinamızı takalım şöyle bir ilk önce de. İşlemlere başlayalım kardeşim. Senin de kafanı ağrıtıyorum ya bu arada. Şey yapmıyorsun değil mi? Ee, kusura bakma. Eyvallah, eyvallah. Ne yapalım işte yani biz de stresimizi böyle atıyoruz. Şöyle bir takayım. Şöyle. Biraz da sana yakın geleceğim şöyle kardeşim. Aynen. Ha, şöyle çekeyim şunu da. Aynen. Şöyle bir ense, ense taraflarına. Şöyle, tamam. Evet. Evet. Şunu şöyle bir koyayım. Yani inşallah, inşallah düzelecek yani. Bu düzen böyle gitmeyecek, inanıyorum yani ben. Biraz tamam tamam üstlerden ben hafif alacağım şöyle.
Biraz daha şöyle sana doğru yaklaşayım kardeşim. Yani inşallah, inşallah, inşallah düzelecek. İnşallah düzel. Hep beraber düzelteceğiz. Ben inanıyorum. Bu ülkenin bu ışığı, bu cevheri var. Biz hep beraber düzelteceğiz bunu. Evet, şöyle. Evet. Evet, bu orijinal. Tabi tabi. Wahl'ın. Almanya'dan gelme. Almanyaların da işte sanayisi güçlü olduğu için böyle yan sanayi işleri de çok iyi üretiyorlar. Yani işte verdi mi Allah her yerden veriyor. Evet. Sen bu arada sormayı unuttum ya, bir şey içer misin? Çay, kahve, soğuk, sıcak. Ya bir tane çay iç ya. Vallahi. E tamam, sen bilirsin. Allah on numara beş yıldız oluyor. Şöyle şu taraflara. Şu makinenin şeyini takayım. Tabi tabi baksana. Bu da Wahl'ın özel makinesi. Görüyorsun. Her şey kalitelidir bizde. Aman ha aman gözünü seveyim. Evet biraz.
Tamamdır. Evet, şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle. Şöyle biraz. Biraz. Oh, şu üstüne düştü kardeşim ya, kusura bakma, şunu takayım şuna bari de. İşimizi görelim. Aynen. Tamamdır. Aynen aynen. Baya var mı bu hafta sonu planlar falan? Öyle mi? İyi maşallah maşallah. Kimmiş bu şanslı? İyi Allah. Allah inşallah utandırmasın. Her şey gönlünce olur ya. Evet. Tabi tabi bu şu an on numara beş yıldız çıktın şu an sen. Merak etme. Seni beğenmeyecek kusuru kendinde arasın. Aga, anladın mı? Gayet güzel. Diğer sprey. Tabi bak bunlar hep orijinal kullandığımız malzemeleri görüyorsun. Bak Mark Hill. Tabi bu da Mark Hill. Görüyorsun. Bizde her şey muhayyer.
Tamamdır. Biraz daha şu spreyden sıkalım. Bence tamam kardeşim. Nasıl, beğendin mi? Ah, ben teşekkür ederim kardeşim. Ne demek ne demek. Maskemizi çıkartalım şöyle. Benim senin memnuniyetin bizim memnuniyetimizdir ya. Ne demek? Ayağına koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. Ne demek kardeşim? Borcun elli lira versen yeterli ya. elli lira aynen aynen. E başım gözüm üstüne. Kendine iyi bak. Özlettirme kendini. Bekliyorum tamam. Hadi kal sağlıcakla. Eyvallah. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Bye bye.